Arkadaşlar, ben sizlerle bugün R P çekmek istedim. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Ben şu an sizlerle R P yapısım var. Arkadaşlar, oyuncu I D'nizi yazabilirsiniz. Ama arkadaş ekleyemiyorum. Siz beni eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. O zaman R P'mize geçelim. Ay, karakter değiştirmeyi unuttum ya. Ay, sabah olmuş ya. O zaman sabah oldu. Ay, bugün okul var ya. Hemen gidip üstümü değiştireyim bari. Arkadaşlar bir dakika. Şunu açmam lazım.
Ben seni ekleyeceğim.
Hmm, ay. Gidip giyineyim bari. Ha, çok güzel oldu. Gideyim artık elimi yüzümü yıkayayım bari. Hı. Aa, perdeyi açayım. Tamam. Hmm. Hmm, elimi yüzümü yıkadım. Tamam. Saçımı tarayayım, böyle gidelim okula. Şimdi bir, bir, oradaki şeyler bana dalga geçer. Hı. Tabii ben her halimle güzelim. Şöyle bunu alayım. Tamam. Artık gideyim. Şöyle. İnşallah ben öyle geçmem. Bugün çok özendim kendime çünkü. Şöyle gideyim. Ben gideyim. Bu arada arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Hala bana like atmadıysanız hemen olun arkadaşlar. O zaman attıysanız videoya geçelim. Heh, gideyim. Hmm. Hmm. Tamam. Tamam, şöyle bırakayım. Koş koş koş. Hmm, geçeyim şuraya. Ay, acaba Ecrin geldi mi? Ay, Ecrin kız geldi mi? Geçeyim ben şuraya yanına. Ay. Hı. Kankam gelmemiş. Hı. Aa, acaba Ecrin miydi ona? Ecrin. Ecrin geldi mi? Ay Ecrin kanka merhaba. Merhaba kanka. Geçeyim şöyle arkana. Ecrin nerede? Ecrin hello hello.
Ay, halla ayrı. <gasps> Bir şey diyeceğim kanka, sen biraz açık giymemiş misin? Bekle, ben geliyorum. Bekle, bekle. Bana ne, ben de giyerim o zaman. Öğretmen hiç kızmıyormuş. Hmm, çok güzel oldum. Hmm. Kıskansın şimdi, patlasın. Kıskan da patla, kıskan da patla. Kıskan, kıskan, kıskan. Bak, bak, bak. Bak kanka. Anam niye olmuyor? Ha. Bak kanka. Bak. Ha. Kıskan da kıskan. Kıskan, kıskan, kıs, kıs, kıskan. Çok soğuk. Bye.